Evet, Tarlabaşı sohbetlerinde şu anki konuğum Eskişehir Genç Rençberler Üretim Pazarlama Kooperatifi Kurucu Başkanı Zeki Erdemli. Zeki Bey, şu anda tarım nasıl gidiyor? Çiftçilerimiz sıkıntıda mı? Çiftçilerimizin nasıl bir sıkıntıları var? Buyurun.
Merhabalar öncelikle. Bildiğiniz gibi biz üreticiler sabahın ilk ışıklarında traktörlerle tarlaya gideriz. Sabahın köründe bu üretmemize rağmen arpa olsun, buğday olsun harman sonu geldiğinde harman sonunda aldığımız paraya baktığımız zaman cebimizde hiç para kalmıyorsa tarım hiç iyi değildir. Şu anda bizim girdi maliyetlerimiz aşırı fazla yüksek. Mazotumuz, gübremiz, ilacımız, işçimiz, ekimiz, dikimimiz hepsi artı maliyet. Harman sonuna denk geldiğinde mesela şu an atıyorum ne var? Karpuz var, soğan var. Karpuz 1 lira, soğan 3 lira. Yazık günahtır ya. Karpuzu 1 liraya sen versen kamyoncunun nakliye parasını karşılamıyor. Çiftçiye ne kalacak bunda? Hiçbir şey kalmıyor. Ben devletimizden desteklerin de verilmesini istemiyorum. Mesela şu an daha önceki yıllarda desteklerimiz peşin verilirdi. Bir yıl geldi, Türkiye'nin ekonomisi bozuldu, destekler bir sene ertelendi. Ben şu an diyorum ki bu senenin desteklerini tamamen silelim. Vatan, millet konuysa eğer hepsini çiftçi olarak bütün desteklerimizi hibe edelim. Bu yılın desteklerini peşin alalım. Çünkü bana verdiği destek bir sene sonraki destek eriyip gidiyor. Hiçbir şekilde benim cebime kalan hiçbir şey yok. Bu sene çiftçi gerçekten de çok zor gidişatta. Ben bu sene çiftçinin bir şey kazanacağını zannetmiyorum. Çiftçi hiçbir şey kazanır lütfen demesin kimse. Dışarıdan görüldüğü zaman köylü milletin efendisiydi ama şu an ırgatı oldu, amelesi oldu. Kesinlikle çiftçinin cebine kalan hiçbir şey yok. Lütfen sayın şehirler de artık bunu böyle bilsin.
Başka var mıdır konuda sıkıntımız, şikayetimiz?
Başka ne söyleyeyim? Söyleyecek bir şey yok yani. Daha da söyleyecek çok şey var ama daha ne söyleyelim Burak?
Diğer konuklarımız var. Oluzlu Tarım'dan Kemal Bey yanımda. Kemal Bey'den de günlük şu anda sıkıntılarımızı bir dinleyelim çiftçilerimizin.
Hepimiz aynı gemideyiz. Yani çiftçi misin? Türkiye'de herkes aynı. Ben 3 sene evvel buğdayın 7 liraya ofis tarafından peşin alınırken büfede ekmeğin 3 lira olduğunu biliyorum. Fakat şu anda buğday 12,5 lira, ekmek 12,5 lira. Bak tam iki kat. Diyorlar ki tüketiciyi korumak için işte destekleme veriliyor. İşte şey diyor. Fabrikacı diyor ki, ben sordum niye almıyorsunuz buğday dedim. Ya dedi ben niye buğday alayım ki, devlet bana ucuz buğday verdi. Fakat bu arada tüketici ucuz ekmek yiyemiyor. Bu nasıl oluyor? Bu şey nerede kayboluyor? Çiftçi kaybediyor. Tüketen de kaybediyor. Bu aradaki fark kime gidiyor? Kimler alıyor? Kim bilemiyor yani bunu. İkincisi, Tamam, buğdayı düşük tutun, mısırı düşük tutun. O zaman da ne oluyor? İnsanlar arayış içine geçiyor. Niye? Bu adamlar çocuk okutuyor, çiftçilerin çocukları var, ev geçindiriyor, sağlık masrafları var, bir sürü masraf var. Bunları da şey etmek için arayışlar içine giriyor. Ne para yaptı? İşte şu para yaptı. Ona yöneliyorlar. O para yaptı dedikleri şey de çok olunca o da sonradan şeye düşüyor. Mesela bugün soğan patates yerlerde geziyor. Çoğu çiftçi sürüyor soğanlarını. İşçi maliyetini kurtarmıyor. Yani hasat işçisini kurtarmıyor. Böyle sürüyor. Bu neden kaynaklanıyor? Bu yanlış fiyat politikalarından kaynaklanıyor. Bugün buğdayın hakkı kaç lira? 13 lira mı? Hayır, 13 lira değil. Buğdayın hakkı en az 20 lira. Arpanın hakkı 11 lira mı? Hayır, 15 lira. Bunlar mısır. Ha şimdi mısır. 9 liraya 10 liraya mısır satmaya zorlanacak. Böyle olunca da çiftçiler tutuyor. Başka ürünler şey diyor. Ya diyorlar bu kadar niye soğan patates ekiyor? Niye ekiyor adam? Başka türlü geçimini sağlayamıyor. Onun için ekiyor. O da rezil oldu. Yazık yani, bu ülkenin kaybı. Milli gelirler gidiyor. Yani bir yerde fazlalık var, bir yerde kıtlık var. Bizim Türkiye'nin aslında düzenli bir tarım politikası olsun, dışarıdan ithal etmeye hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yani bu topraklar kaybolmadı ve üretim de arttı. Türkiye'de üretim arttı. Önceki yıllara göre üretim arttı. Çünkü teknolojik olarak, ekipman olarak geliştik. Ama işte bu fiyatları bir dengeye koymak gerekiyor. Yani bu düşük taban fiyatından ortam düzelmiyor. Bunu düzeltmek için fiyatları düzenleyeceksin. Yoksa rezilliğin bir para. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim Kemal abi. Şimdi Eskişehir Genç Rençberler Üretim Pazarlama Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi Yassıhöyük Köyü'nden Mert Çorallı arkadaşım var. Mert, sen ne söylemek istiyorsun konu hakkında?
Valla biz üreticiler olarak ilk bizim derdimiz, sıkıntımız mahsulü eker ekmez başlıyor. Sadece maliyetler girdiğiyle değil, biz doğayla mücadele ediyoruz, iklimle mücadele ediyoruz, insanlarla mücadele ediyoruz. Yani bir de bunlara artı maliyetlerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Şu an bir dekar mısırın maliyeti dekarda 10-15 bin TL'yi bulmakta arasında. Bir dekar pancarın maliyeti 15 ila 20 bin TL arasında. Yani şu an pancarda açıklanacak fiyat, işte mısırda açıklanacak fiyatların bu maliyetlerin üstünde olması gerekiyor. Tam sezonun ortasındayız. Mısırlarımız püskül döneminde. Şu an beslemelerini yapmaktayız, sulamaktayız hala. Bir ithalat kararı, ek bir ithalat kararı daha çıktı. Yani gitgide sıkıntı büyüyor. Şöyle söyleyeceğim. Eğer bu sene de mısır baskılanırsa, işte pancar baskılanırsa, buğday baskılanırsa seneye ekecek kimse bulamazlar.
Enflasyon çiftçiyle düşer mi?
Enflasyon çiftçiyle düşmez. Ya çiftçiyle düşecekse şöyle yapsınlar. Desinler ki herkes cebinden çiftçi olarak bir sene ağlayalım ya. Her sene ağlayacağımıza verelim artık ne kadar istiyorlarsa. Bir sene ağlayalım. Bir sene verelim. Kurtulalım yani. Böyle her sene her sene. Çünkü üstümüzdeler, tepemizdeler yani. Yani sıkıntımız büyük.
Mısır fiyatının 15.000 TL altında olmasını istemiyoruz. Pancarın aynı şekilde 3000-3500 TL ton fiyatı olması gerekiyor. Onun haricinde fiyatlarımız çok sıkıntı. Girdi maliyetleri artmakta. Bir de şöyle yani kendi köyümüzde civarımızda vardı. Geçen sene benim kendi komşum geçen sene bir pancarı 40 dekar pancarı 3 kere bozdu. Üçüncüye tarlasını nadasa bıraktı. Ekemedi yani. Bunları gördük, yaşıyoruz. Artık bir senelik bir afat, tufan, bir dolu vesaire bu çiftçiyi bitirir yani. Yani bize öyle bir fiyat vermeleri lazım ki biz çünkü doğayla mücadele ediyoruz. İklim, toprak altı zararlar yani olmuyor. Bazen olmuyor yani elimizden gelen olmuyor. Öyle bir fiyat verecekler ki bizi bir iki sene rahatlatacak yani. Çünkü zararımızı telafi edelim. Hep böyle gıdı gıdına gıdı gıdına gıdı gıdına bu seneyi biç senenin masrafına, bu seneyi biç senenin masrafına. Hak ettiğimizi versinler. Diyecek başka bir şey yok yani.
Teşekkür ediyorum. Tarladaydık. Tarla başında çiftçilerimizin sıkıntılarını, dertlerini anlattık. İnşallah bu sıkıntıların bir an önce çözüme kavuşmasını temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.